Arkadaşlar bugün sizinle yumurta boyama yapıyoruz.
Mısra. Sarı mı seçtin Mısra?
Evet.
Hayır.
Ben hepsinden kullanmayı tercih ederim.
Yeşil.
Çok güzel çünkü.
Nerede suna?
Seninki birazcık şey oldu Aslı ya.
Ne?
İstediğin gibi oldu mu?
Hı hı. Bu zebra yumurtası.
Anne bitiyor. Bize bak. Anne bana bak.
Güzel oldu mu seninki?
Hepsini karıştırıp
Hayır.
Hangi renk yaptın?
yapacağım.
Sıla hangi renk o?
İkisi de yapıyor.
Hangi renk peki?
Bir yava.
Yava.
Bir şey.
Aferin. Seninki Mısra hangi renk?
Yava.
Yellow mu?
Yava.
Benimki siyah oluştu arkadaşlar.
Hangi renkleri karıştırıp siyah yaptın?
Hepsini karıştırıp siyah yapabildim. Hepsini karıştırırsanız e, siyah oluşuyor.
Bakalım kiminki güzel olacak. Güzel yapmaya çalışın.
Anne benden nasıl güzel bak.
Zebra yumurtası siyah beyazdır. Ben zebra yumurtası yaptım arkadaşlar.
Boyadıktan sonra bir hafta bakacak mısınız yumurtanıza?
Evet.
Kim kırmazsa ona hediye alacağım.
Ama ben Barbie isterim.
Barbie tamam.
Hadi abi.
İstediğinizi alacağım. Ama kırmayacaksınız bir hafta.
Anne hayır, ben üç gün bekleteceğim.
Elini silebilirsin Aslı. Aa, <laughs> Sıla ne oldu?
Şaka yaptım.
Şaka yaptın.
Aa, benim yumurtam pembe pembe oluyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet arkadaşlar.
Nasıl becerdin onu?
Ee, siyah ya da kırmızı biraz daha ekleyeceksek siyah oluşunda pembe oluyor.
Tamam.
Beyazla kırmızı da karışında pembe olabiliyor. Bunu da öğretmenim öğretti.
Aa, kendi sürme Sıla. <laughs> Hayır, çöpünü oraya atmıyorsun.
Bakın ıslak mendil de pembe.
Çöpünüzü bana verin. Oldu mu? Bitti mi?
Bitmedi.
Sıla al. Mısra al.
Kasım'da bana. Bana.
Bak ben değişik Aslı.
Hadi. Bana mavi oldu.
Olmadı mı? Bitti mi?
Anne bitti.
Bitti mi?
Bana mavi oldu.
Ay Mısra'nınki çok güzel olmuş.
Peki benimki?
Bakayım. Seninki de çok güzel olmuş.
Ay.
Sıla seninki? Sıla, Sıla'nınki yepyeşil olmuş. Aman üstüne batırma.
Ama ama annem seviyor yumurtam.
Öyle mi?
Hı hı.
Birazdan balon patlatmaca da oynayalım mı?
Hayır.
Ama
Niye? Patlamıyor mu balonlar?
Hayır anne. Hayır. Hayır.
patlamıyor.
<laughs>
Patlamaz balon aldı.
Bence ellerinizi yıkayın yeter.
Hayır.
Onları kaplara koyalım.
Hayır. Hayır.
<gasps> Mıs.
Benim yumurtam mavi oldu.
Mısra üstünü batırdı zaten.
Yeşil oldu.
Hemen ellerimizi yıkayıp gelelim, tamam mı?
Hayır, mavi.
Bence elimizi yıkayalım hadi.
Arkadaşlar şimdi yaptık. Hangimizinki güzel?
Bu Aslı'nın, bu Mısra'nın, bu Sıla'nın.
Bak.
Bir hafta bakacaksınız yumurtalarınıza kim?
Hayır, ben üç hafta istiyorum.
Bir. Yaptı.
Evet.
Ben üç hafta bakacağım.
Üç hafta.
Ma.
Hadi çıkar.
Adaş. Madrid.
Bir.
Ve e.
İki gün mü?
İki.
Adaş.
İki gün.
Bir tane beş.
Yaptınız.
Bir tane beş.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın.
Altı.
Çinçine basmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.